Mesela geçen bir yerde dinledim, çok hoşuma gitti. İnşallah siz de araştırın bu konuyu. Bir hoca dedi ki, mesela kan vermek sağlıklıdır. Bunu herkes biliyor zaten değil mi? Kan, vücuttan kanın çıkması sağlıklı bir şeydir. Şimdi Peygamberimiz bugün yaşasaydı dedi, gidip hacamat yaptırmazdı, Kızılay'a kan verirdi. Şimdi benim o kadar hoşuma gitti ki o bakış açısı. O zaman vücuttan kan atmanın bilinen tek yöntemi hacamat dedi, biliyor musun? Hacamat biliyorsunuz değil mi? Yani kafadan, sırttan böyle küçük jiletlere şey atıp, makas atıp, yani pis kanı akıtmak için derler, vücuttan kan atarak rahatlamak. Bu sünnettir zaten işte kan alınma adına. Ama bugün kan verme adına başka yöntemler varsa, bak birçoğunuz mesela düşünmeye başlıyorsunuz ben böyle örnekler verince. Değerli arkadaşlar, peygamberi çağa taşımaya kafa yormak zorundayız. Kur'an-ı Kerim mealini okurken de ne olursunuz bugüne taşıma adına, hayatın problemlerini çözme adına tefekkür ederek, düşünerek okursanız, bak okuyarak önce motoru sıcak tutun. Okuma alışkanlığınız olursa motor sıcak olur. O sıcaklıkla beraber peygamberi çağa taşıma adına, Kur'an-ı Kerim'in verdiği mesajları okuma adına kafa yorarsanız rahatlarsınız.